Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 2020 Yeni İddaa Taktikleri kanalı olarak bugün de sizlere 4 maçtan oluşan bir kupon paylaşımım olacak. Kupon paylaşımını yapmadan önce öncelikle birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Bugüne kadar sizlerle oran şikesine dayalı birçok video paylaşımı yaptım. Oran şikesindeki video paylaşımlarını takip eden arkadaşlarımız var ise bunların yararlı olduğunu görmektedir arkadaşlar. Sizler için seçmiş olduğum oran şikelerinde alt ligler haricinde ön planda olan liglerde uygulamamız durumunda yüzdelik olarak başarı gösteren oran şikelerimiz bulunmakta arkadaşlar. Bunun haricinde yakın bir zamanda da bu zamana kadar yayınlamış olduğum oran şikelerinin tamamını bir videonun içerisinde görsel ve anlatım olarak sizlere video haline getirip paylaşım yapacağım. Güzel bir paylaşım olacağını düşünüyorum. Hem kanalımızın tanıtım amaçlı genel ekranına koyacağım bu videoyu, hem de bu videoları tekrar dinlemek isteyen arkadaşlarımız var ise bir videoda tamamını görmüş olacak. Bundan sonraki videolarında da oran şikesine dayalı bilgilendirme videolarım olacak. Şu an takip ettiğim 4-5 oran şikesine dayalı videolar var. Güzel oran şikelerimiz bulunmakta arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takip edip bildirimleri açarsanız bu bilgilendirmelerden, videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir de şunu istiyorum arkadaşlar, sizlerden ricam. Kanalımıza öncelikle abone olmayı unutmayın. Daha sonrasında yorum olarak bana bilgilendirme yaparsanız, çünkü son 4-5 gündür kupon paylaşımı yapıyoruz ve kuponlarımızda gerçekten maç bazlı baktığınızda başarı var, fakat kupon bazlı baktığımızda başarısız bir çizgide ilerliyoruz. Kupon paylaşımı yapmamızı sizin gözünüzden değerlendirilmesini istiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz, bu kupon paylaşımı konusunda devam etmemiz gerekiyor mu? Bunun bilgilendirmesini mesajlarda yorum olarak yazarsanız, mesaj haline getirip yorum olarak yazarsanız benim için güzel bir çalışma olacak arkadaşlar. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Bosna Hersek İran maçı. Bosna Hersek İran maçında oran şikemiz olan çifte şans bölümüne bakıyoruz. 1.30, 1.20, 1.25, yani tamamı 1.20'den yukarıda ve tamamı birbirinden değişik arkadaşlar. İlk yarı 0.5 gol üst oran şikemize uygun bir maç ve ilk yarı 0.5 gol üst olarak kuponumuza ekleyebiliriz. Bugünkü maçlarda çok oran şikemizi uygulayacağımız, oran şikelerimizi uygulayacağımız maçlar bulunmamaktadır. Bu yüzden 3 maçı seçtim. Sizlere de bu 3 maçı öneriyorum arkadaşlar. Moldova Rusya maçında baktığımızda arkadaşlar ilk yarı maç sonucu oran şikemizden yararlanarak maç sonucu üst olarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Macaristan İzlanda ligine, İzlanda maçına baktığımızda ise 1.20, 1.25, 1.40, yani bu maçta da ilk yarı 0.5 gol üst oran şikesini uyguladık. Çifte şans bölümünde 1.20, 1.25, 1.40 tamamı 1.20'den yukarıda ve oran şikemize uygun bir şekilde tamamı değişik olarak gözükmekte. Maç sonucu ilk yarı 0.5 gol üst olarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak Sırbistan İskoçya maçında da kendi çalışmalarımdan çıkarttığım maç sonucu 1 olarak sizlere sonucu önermek istiyorum. Oynamanızı önermek istiyorum. Sırbistan'ın İskoçya'yı yenerek zafer elde edeceğini düşünüyorum. Yani ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu ev sahibinin üstünlüğüyle sonuçlanacak 1.60 orandan kuponlarınıza koymanızı tavsiye ediyorum. Toplamda 4 maçımız, oranımız da 5 oran arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol şanslar.